Ameliyathaneye girerken şöyle tavana baktım. Dünya güzeli hemşirelerim vardı. Dünya güzeli doktorlarım vardı. Full e, bana destek. Ama o kadar yalnız hissettim ki kendimi. O kadar yalnızdım ki oradan giderken. Yani e, çocuklarıma zaten mesaj attım. E, çünkü ameliyat hali bu. Uzun da bir ameliyattı. Beş buçuk saat süren bir ameliyat geçirdim. Neyse, ben on aydır sessizce yaşadım yaşadıklarımı. Ee, yanımda olması gereken kişiler vardı. Ee, birçok insan hayatımdan kaydı geçti bu dönemde. Çok enteresan bir şekilde. Ee, birçok insan da ya geri hayatıma adapte oldu ya da o dönemde bana destek oldular. Çok çok değişik, transformatif, dönüştürmeye çok